Almıyor. Ya da benim söylediğim şeylerin bir önemi yok.
Bizim de ateşimize bakalım. Dezenfektanımız var. Buyurun. Şimdi biraz.
Kaptan ben Nazım. Ben Nazım Hikmet.
Yakılıyor, saklanıyordu. O evlerden biri de bizimkiydi. Abim tutuklanmış.
Evladım.
Ne oldu baba? Kötü bir şey mi oldu?
Kederi, tasayı, hasreti boş verip hevesle valizini hazırladı. Marmara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesini kazanmıştı.
Zaten sağlık sorunları da başlamıştı. Bilgeleşecekti. Birlikte hapiste. Nitekim bir başyapıt olan memleketinden insan.
Merhaba, benim adım Eyüp. Bu akşam bu açık hava sinemasında sizlerle beraber çok özel bir ana şahit olacağız. Ve bu özel anı sizlerle beraber yaşadığım için çok mutluyum. Filminizi yarıda böldüğüm için kusura bakmayın. Bir tanem, yıllar geçtiği zaman geriye dönüp baktığımda anılarımda ve hayatımda seni şu anki olduğu gibi yanımda görmek istiyorum. O yüzden benimle evlenir misin?
Ay çok teşekkür ederim.
Evet. Ne bu? Duymadım. Muhittin Başkanımız böyle bir etkinlik başlatmıştı. Ben de uzun zamandır düşünüyordum ne yapacağımı. O yönden iyi oldu. Biraz birkaç kişiyle beraber düşündük. Bu yöntemi bulduk. Yetkili mercilere sorduk, danıştık. Uygun olacağını söylediler. O şekilde yaptık. Yani şu an bayağı heyecanlıyım. <laughs> Kendim için aynen kendim bile heyecanlıyım. Yani inanmıyorum şu an bunu yaptığıma.
Ben şu an hala şoktayım. Elim ayağım <laughs> titriyor. Yani bir şey bekliyordum ama hani böyle büyük çapta bir şey beklemiyordum. Organize eden, yardımcı olan herkese çok teşekkür ederiz. <laughs> Ona çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Bu mutlu günümüze ortak olduğu için, vesile olduğu için.
Aynen. Çok teşekkür ederiz Muhittin Başkan'a. Emeğe geçen arkadaşlar sağ olun. Teşekkürler.
Düğünümüze de bekleriz inşallah.
Aynen.
<laughs>
Düğünümüze de bekleriz.
Örgütleri kapatılan Ahmet